Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Önceki canlı yayında arkadaşlar Instagram'a falan bakacaktık. Bir sorun oldu herhalde. O yüzden vazgeçtim. Bir eğlence videosu çekelim dedim. Çark çevirelim canlı yayında. Hatırlarsanız çark videosunda bahsetmiştim. Gerçi 80 mi 100 abonede mi çekeceğim demiştim arkadaşlar. Daha öncesinden çekelim dedim. 100 abonede tekrar yaparız. Sıkıntı yok. Evet. Çarkı şimdi ben yayına koyabilirsem çarkı koyacağım. Koyamazsam ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Ne geldi diye. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ya da ekrana yazabilirsem yazacağım. Ne geldiğine dair. Şimdi canlı yayında olduğumuz için ekran görüntüsü biraz sıkıntı oluyor. Evet. Deneyeceğiz bir şekilde, çaresine bakacağız. Çarkı size göstermem için. Gösteremiyorsam dediğim gibi kelimeleri üst köşelere falan yazarım. Şu taraflara, üstlere falan yazarım. Oradan görebilirsiniz ne çıktığına dair. Evet. Yavaştan başlayalım biz isterseniz. Gelen var mı? Gelen yok. Biz yavaştan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkıyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk çarkı ben çevireyim arkadaşlar isterseniz. Sonra duruma göre bakacağım. Şimdi arkadaşlar çevirdik. Şu ekrana yazabilirsem arkadaşlar. Bir dakika, bunlar değil. Şuradan mı yapıyorduk acaba?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ekrana da maalesef bir şey gönderemiyorum. Ben size söyleyeyim, 300'e kadar say çıktı. Şu an canlı yayında olduğumuz için 300'e kadar saymayacağız. Ben diğer çarkı çevireyim isterseniz ne geliyor diye hep birlikte görelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar 10 adet üzüm ye geldi. 10 adet üzümü yiyeceğiz. Size hatta kamerayı da diğer tarafa çevireceğim, merak etmeyin. Çevireceğim kadar çevireceğim arkadaşlar. Üzüm yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, üzüm yiyeceğiz dediğim gibi. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu üzümleri yiyelim hemen. Tabaktaki şöyle üzümleri yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Biraz uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bakın. Kamerayı diğer tarafa çevireyim. Daha rahat görün. Bakın şöyle. Bakın bu kadar üzüm yiyeceğiz. 10 tane var mı? 10 tane yok ama daha fazla ama biz bu kadarını yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yiyorum arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim size. Gözüküyor mu bilmiyorum ama yiyeceğiz. Aa. Hmm. Hmm. Şimdi güzelmiş. İkinci çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar 3 bardak su iç geldi. 3 bardak suyu içmek için mutfağa gideceğiz. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. 3 bardak su içmek için mutfağa doğru ilerliyoruz. Şimdi kapıdan çıkalım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar.
Şuradan buradan da dolduracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı dayayacağım. Öbür türlü yapamayacağız yoksa. Şimdi bak su bardağını doldururum. Bakalım. Şu an doluyor arkadaşlar. 3 tane içeceğiz. Dediğim gibi içelim. 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir challenge arkadaşlar. Gerçekten keyif alıyorum bunu oynarken. Çok iyi. 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. 3'teyiz. Ve başarılı bir şekilde bunu da bitiriyoruz arkadaşlar. Şuradan gidelim ileriye doğru. Bakalım neler olacak. Bugün bol bol çark çevireceğiz gibi gözüküyor. Bir sonraki çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sefer de 1 dakika boyunca dolabın içinde kal çıktı. Şimdi bunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buradan gene kapımızı açalım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Bu sefer hep buraya giriyorduk. Bu sefer değişik bir şey yapacağım. Bu tarafa gireceğim arkadaşlar. Bu tarafa gireceğim. Farklı şeyler yaptık. Şimdi buraya nasıl gireceğiz? Gireceğiz arkadaşlar. Sizler için gireceğiz buraya. Gireriz biz buraya. Tamam, girdik. Diğerine göre daha şeymiş arkadaşlar burası. Ne derler oraya? Daha şu an yerleştim arkadaşlar. Bunu kapatacağım.
Biraz şöyle. Beni biraz görüyorsunuz gibi. Da şöyle yapsam daha iyi gözükeceğim gibi. Bu şekilde dolabın içindeyiz arkadaşlar. Problem yok. Dolabın içindeyiz. Ne dedik? Bir dakika boyunca kalacağız dedik arkadaşlar. Şimdi kalmaya çalışacağız bir dakika boyunca. Canlı yayında neler yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha neler yapacağız neler. Bak kimse böyle bir challenge yapmamıştır canlı yayında. Bilmiyorum, yapanlar varsa yorumlara yazın. Hatta şu an bile yazabilirsiniz. Çok çılgınız arkadaşlar. <laughs> Evet. Bir 20 saniye daha duralım. Evet. Bakalım neler olacak. Tamam, artık çıkışımız geliyor. 5 saniye daha dayanalım. Tamam. Oh. Şimdi buradan nasıl girdiysek çıkmasını da o şekilde yapacağız. Bakalım. Allah. Dur bakalım. Tamam. Oh. Allah. Bir şeyleri devirdik ama. Şuradan kapatalım. Oh, çıktık arkadaşlar. Sonunda çıktık. Hemen devam edelim. Şuradan yolumuza devam edelim. Bu sefer burada çevirelim. Ne olacak? Evet arkadaşlar, diğer çarkımızı çevirelim. Olaya bakın arkadaşlar. Gene 3 bardak su iç geldi. Bakalım tekrar içeceğiz. Yapacak bir şey yok. Normal videolarda böyle bir şey yapmıyorduk. Tabi canlı yayın olduğu için 2-3 tur yapmamız gerekiyor bunları. Bakalım gene ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben her zaman, hatta sizin de rahat görmeniz için şöyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Damacanını size göstereceğim şöyle.
Yapsak şöyle dayayacağım arkadaşlar. Böyle nasıl gözüktü bilmiyorum ama böyle iyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum ama evet, bu pozisyon iyi arkadaşlar. Şimdi buradan ben size dolduruyorum. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bir kameraman almamız lazım yani, şart oldu. İçtik. 2'yi dolduruyorum. 2'yi de doldurdum arkadaşlar. Şöyle içelim. 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da yarım dolduracağım. İlla tam içmeye gerek yok. Yoksa kusarız. Sonuçta içiyoruz yani. İçtik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Tekrar buraya gelir miyiz? Gelmeyiz herhalde. 2 tur yapacağız dedik. Bir daha gelmeyiz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar ben çarkı çeviriyorum. Arkadaşlar gene 3 bardak su iç geldi. Yeter artık diyoruz. <laughs> Yeni bir çarkı çeviriyoruz. Yoksa kusacağız arkadaşlar yani. 6 bardak su içtik zaten ya. Evet, yeni bir çarka geçelim. Arkadaşlar bu sefer de 300'e kadar say geldi. Tabi bunu canlı yayında maalesef sayamayacağız. Montaj da yapamıyorum. Hızlandıramıyorum canlı yayında biliyorsunuz. O yüzden tekrar çeviriyoruz.
Böyle bir şans yok arkadaşlar. Bu sefer de boş çıktı. Gerçekten böyle bir şans yok. Ama şanslıyız. Sıkıntı yok. Tekrar çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan bir dakika boyunca dolapta kalıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde dolaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an dolap olan yere geldik. Tekrar aynı yere gireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Tekrar açtık burayı. Şimdi nasıl gireceğiz? Şöyle girsek. Da şöyle yapalım. Bu sefer sanki daha kolay girdik gibi geldi. Daha kolay girdik. Bu sefer beni hiç göremiyorsunuz. Az evvel beni daha rahat gördünüz ama şuradan bir ışık tutsam görebilir misiniz diyeceğim ama pek de gözükmüyorum gibi tekrar. Evet, hep dolabın içindeyiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu canlı yayın en fazla 18 dakika olacak bilginize. Evet. Ve çıkıyoruz. Çıktık. Evet. Bu da son çarkımızdı arkadaşlar. Evet. Canlı yayınını bitiriyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir çılgınlık yapalım dedik. Canlı yayında da bir eğlence videosu çektik arkadaşlar. Dediğim gibi umarım canlı yayınımızı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere diyorum ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Evet, seviliyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.